Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Buyurun. Sağ olasın. Hamdolsun. Hamdolsun. İçeriye mi geçiyoruz?
Evet başkanım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Mazbata törenine hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, yaklaşık bir aydan beri yoğun bir seçim süreci yaşadık. Bu süre içinde başta Başkanım Ömer Gülsoy Bey, Oda Sekreteri Mevlüt Bey ve Avukat İzzet Bey'e huzurunuzda özellikle teşekkür ediyorum. Bize gösterdikleri yardım ve alakadan dolayı. Ayrıca başta benim seçim personellerim bir ay boyunca özveri içinde çalıştılar. Huzurunuzda onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Mazbatayı vermek üzere başkanımı davet ediyorum. Buyurun.
Evet, hayırlı olsun. Yol arkadaşlarım, Sayın İlçe Seçim Müdürüm, ben de sizlere değerli yol arkadaşlarımın huzurunda teşekkür ediyorum. Gerçekten bize çok yardımcı oldunuz, sizleri yorduk. Özellikle ekibinize ve size, bize de göstermiş olduğunuz bu yardım ilgili suhulet içerisinde bir seçim geçirmemize yardımcı oldunuz. Ben de ekibimize teşekkür ediyorum yol arkadaşlarım adına. Öncelikle ben de sizleri tebrik ediyorum. Bir aylık değil, 2 aylık, hatta 3 aylık bir mücadelenin neticesinde 41 komitenin 41'ini hep birlikte alarak, birlikte başardık, birlikte de yol yürümeye devam edeceğiz. Hepimiz birlikte bu şehrin, bu ülkenin ekonomisine ne katkıda verebiliriz diye can siperhane çalışmamız lazım. Onun için tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Bu şehre, bu vatana da sadakatle hizmet etmeyi hepimize nasip etsin diyorum.
Mustafa geri.
Biraz daha. Tamam.